Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Artık başlamalıyız. Çünkü miniş videosu çekeceğim. Minişlerimi tanıtıyorum. Öbür videoda minişleri arkadaşımın da, bunlar da benim. Benim adım Minik. Benim adım Dansçı. Ay, gelincik. Benim adım ise Limon. Benim adım Karamöcük. Benim adım Çiçek. Benim adım Bıyıklı. Benim adım ise Karamel. Arkadaşım da var. Arkadaşım, benim adım da Buzul Tavşanı. Benim adım Minnoş. Benim adım Kuşçim. Benim adım Köpüş. Benim adım Mutlu. Benim adım ise Dıgıdık Dıgıdık. Arkadaşlar, sizinle birlikte bu videoyu çektiğim için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu videomuz sona erdi.